8 Nisan 2022 Selahattin Eş Çakırgil, Star Gazetesi. Güvenlik Konseyi'ndeki beşli çete veto hakkını öldürmek hakkı olarak kullanıyor. Sadece Rusya değil. 5 Nisan günü Ukrayna Başkanı Volodimir Zelensky, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde hitaben video-konferans yöntemiyle yaptığı konuşmada sadece küçücük bir şehir olan Buça'da elleri ayakları bağlanarak öldürülmüş 500 civarında sivil insanların korkunç görüntüleri için feryat ediyordu. Rusya ise bu cinayetlerin Rusya taraftarlarına karşı Ukrayna tarafından işlenmiş olabileceği ihtimalini dile getiriyor ve bu cinayetlerin uluslararası tarafsız kurullarca araştırılmasını istiyor. Ancak öyle bir uluslararası tarafsız bir kurul bulunabilir mi? O da ayrı bir konu. Ukrayna'da askeri olmayan hedefleri ve hatta sivil yerleşim birimlerini, şehirleri en modern silahlarla yerle bir etmeyi marifet sanan ve silahlarının tahrip gücünü göstermek isteyen ve böylece Ukrayna vesilesiyle bütün dünyayı kendi önünde eğilmeye zorlayacağını sanan Putin Rusyası'nın o cinayetleri de işlemekten kaçınmak gibi bir insani hassasiyet göstereceği de çok şüphelidir. Zelensky'nin konuşmasında daha da önemli olan husus, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesinin kendilerine İkinci Dünya Savaşı'nın galipleri olarak verdikleri özel statüyle Güvenlik Konseyi'ndeki bütün kararlarını veto edebilme yetkilerinin Rusya tarafından bir öldürme hakkı olarak kullanıldığını ifade ve bu duruma isyan etmesiydi. Bu feryat, gerçekte Tayyip Erdoğan'ın yıllardır hemen hemen bütün uluslararası zeminlerde dünya beşten büyüktür şeklindeki sözünün açılımıydı. Bu vesileyle hatırlanmalı ki Tayyip Bey'in her mahfilde diplomatik hassasiyetler içinde dile getirdiği dünya beşten büyüktür sözünün mana ve hedefinin ne olduğu halk kitlelerine sorulduğunda bilmiyoruz ama reis söylediğine göre doğru bir şey olsa gerek cevabı alınıyor. İletişimle ilgili birimler bu konuyu halk kitlelerinin anlayacağı şekilde şehirlerin meydanlarındaki, köşe başlarındaki duyuru panolarında anlatmalı değil midir? Evet, Zelenski'nin özellikle de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi hakkındaki itirazı çok yerinde. Amerika, Rusya, Çin, İngiltere ve Fransa'dan oluşan ve bir beşli çete durumundaki 5 daimi üyenin kendilerine tanıdıkları ve dünyaya da dayattıkları kabadayılıklarının ifadesi olan veto yetkisinin Rusya tarafından öldürme hakkı olarak kullanıldığı gayet açık da Amerika, İngiltere, Fransa ve Çin bundan farklı mı sanki? Hepsinin elleri de kanlı, vicdanları katran gibi. Zelenski, Güvenlik Konseyi ve Birleşmiş Milletler Rusya'nın cinayetlerini durduramıyorsa, Güvenlik Konseyi de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu da bu duruma engel olamıyorsa, Birleşmiş Milletler Teşkilatı tamamen manasız hale geldiğinden kendisini feshetmelidir diyor. Evet, aynen öyle. Birleşmiş Milletler dünyanın yeni durumlarına göre ve hiçbir ülkeye özel veto yetkisi vermeyen ve de yaptırım kabiliyet ve gücü olan bir yapıya kavuşturulmalıdır. Aksi halde bozuk yapı insanlığın üzerine bütün enkazıyla çökecektir.
Ama bugün Amerika, İngiltere ve Fransa bir tarafta, Rusya ve Çin karşı tarafta, BM iki güç odağının elinde esir. Ancak Zelensky konuşmasında BM'nin başarısızlığına Ruanda, Irak, Suriye, Yemen, Bosna ve Afganistan'a kadar pek çok konularda çarpıcı örnekler verirken İsrail rejiminin Filistin'deki cinayetlerine değinmiyordu. Çünkü daha geçen sene İsrail rejiminin Gazze ve diğer yerlerde işlediği korkunç bombardıman ve cinayetleri savunma hakkı olarak nitelemişti. 2 not. 1. Rusya siyasetinin renkli isimlerinden Vladimir Jirinovski evvelki gün öldü. Türkçeyi çok güzel konuşan Jirinovski, Türkiye üzerine kendi açısından ilginç rüyalar görüyordu. Artık öbür tarafta devam eder o rüyalarına. Son olarak Karabağ'daki Ermeni işgalinin kırılmasından sonra Rusya Meclisi Duma'da yaptığı konuşmada Türkiye'yi biz güçlendirdik. O kadar ticaret, o kadar turist. Ama Türkiye ise Azerbaycan ve Hazar üzerinden Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan ve ta Kırgızistan'a kadar uzanan bir şerit halinde güney sınırlarımızdadır artık, diyordu. 2. Pakistan'da olanlar kendi iç hukukları açısından kanuni sınırlar içerisinde. 1,5 sene sonra yeni seçimler yapılacaktı. Muhalefet partileri bizdeki gibi bir olup Başbakan İmran Han'ı güvensizlik oyuyla devirmek istediler. İlk oylamada yeterli sayıya erişmeseler de büyük bir başarı elde ettiler ve ikinci oylama için İmran Han'ın partisinden 16 milletvekilini daha kendilerine çekince İmran Han da ikinci oylamanın yapılmasına fırsat vermeden Cumhurbaşkanından meclisi feshetmesini istedi ve meclis feshedildi. Şimdi geçici bir hükümet başkanlığında 3 ay içinde seçime gitmek üzere halkın rey ve iradesine başvurulacak. Halbuki muhalefet partileri 1,5 sene sonraki seçimlere hükümette olarak gitmenin avantajını kullanmak istiyorlardı. Yani kanun sınırları içinde normal bir iç siyasi mücadele. Ancak İmran Han, Amerika'nın isteklerine birazcık direnmeye çalışıyordu. Bir ay kadar önce de Avrupalı 12 ülkenin büyükelçileri İmran Han'a karşı bir bildiri bile yayınladılar. Yani içerideki muhalefet partileri de dış odaklarda bizdeki altılı muhalefet partisinin bir olup Tayyip gitsin de ne olursa olsun deyişleri gibi İmran Han gitsin de kim gelirse gelsin diyorlar. Normal kanuni yolu takip edip seçim kararı almasıyla İmran Han sanırım daha güçlü çıktı bu mücadeleden.